Ettiği o otel odasındaydı. İçinde ilaç bulunan suyu içtiği bardak buydu. Mahkemeye ayrıca şunu söylemek isterim. Bu tür ilaçların doktor kontrolü dışında kullanımı kanun dışıdır. Yasaktır. O maddenin olduğu paketin üstündeki izler Madhulika'ya ait. Bu da benim kocamın o partide tamamen kendinde olduğunu açık bir şekilde gösteriyor. Odaya sadece Madhulika'ya yardım etmek için girdi. Madhulika da bu fırsatı kullandı ve gizlice suyuna yasak ilacı karıştırdı.
Bu kanıtlarla bugün Sancu'yu kurtaracaksın Pari. Hiçbir şey yapamayacağım ben. Bir kez daha Sancu'yu geri alma fırsatını kaybettim.
Sayın Hakim, herhangi bir karara varmadan önce davanın her yönüyle incelenmesi çok önemli. Ve unutmayalım ki suçluluğu ispatlanana kadar her insan masumdur.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.
Hayır, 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 hayır. Bu mümkün değil. Pari kanıtlarla kaçmış olamaz. Eğer yarın o kanıtları mahkemeye sunarsa Ruşat her şeyi öğrenmiş olur.
Bu saatte hayırdır, her şey yolunda mı teyze?
Canım, Pari'nin odasına gittim ama orada yoktu. Ben de belki buradadır dedim ama burada da yok.
Vakit çok geç oldu. Şimdiye dönmüş olmalıydı.
Ben kararımı verdim. Polise gidip Pari'den şikayetçi olacağım. Önce kocasının işkencesine katlandım, şimdi de ona. O ikisi beni ne sanıyor ki?
Hemen kapıyı açın.
Ah Tanrım, şimdi ne yapacağız?
Ne yapmak lazım? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Çavla.
Emredin amirim.
Aç şunu.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle